Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. beyitimizi ezberleyip, tefekkür edip bilinçaltımıza kodlamaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyucin celceliyetin helhelet. Manası: Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, Ehad, Bedi ve Basıt isimlerinin dergahına şefaatçi kılarak yüksek sesle sana nida edip yalvarıyorum. Veya hayyu ya kayyumu eduki raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Veya hayyu ya kayyumu eduki raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Veya hayyu ya kayyumu eduki raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Veya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım! Ehad, Bedi ve Basıt isimlerini dergahına şefaatçi kılarak yüksek sesle sana nida edip yalvarıyorum. Ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet.
Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, Ehad isimleri dergahına şefaatçi kılarak yüksek sesle sana nida edip yalvarıyorum. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ey hay kayyum olan Allah'ım, Ehad, Bedi ve Basıt isimlerini dergahına şefaatçi kılarak yüksek sesle sana nida edip yalvarıyorum. Ey hay kayyum olan Allah'ım, Ehad, Bedi ve Basıt isimlerini dergahına şefaatçi kılarak yüksek sesle sana nida edip yalvarıyorum. Ve ya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, Ehad, Bedi ve Basıt isimlerini dergahına şefaatçi kılarak yüksek sesle sana nida edip yalvarıyorum. Veya hayyu ya kayyumu eduke raciyen bi acin eyyucin celceliyetin helhelet.